ये silsila.
Bak, kardeşin kendi işine karışmamı asla istemez.
Ama zaten karıştın Ruhan. Hayır. Yani dün yaşananlar her neyse sen de içindeydin. Mişti sana kötü davrandı. Bu olaylar Veer'i sinirlendirdi. Şimdi Mişti ile konuşmuyor.
Ne istiyorsun?
Ruhan, sen dedin ki Mişti ve sen sorunları çözmüştünüz. Babaanneme de durumu anladığını söylemişsin. Sanki sana neden kızdığını ve böyle davrandığını biliyorsun. Bana güven Ruhan, güven bana lütfen. Mişti çok iyi bir insan. Eğer ona kızgın değilsen ve aranızda hiçbir sorun yoksa lütfen Veer'le bir konuş. Onunla konuşursan her şey çözülür. Lütfen bunu bir kez düşün. Hem de hayatları sonunda normale dönecektir. Biliyorsun Ruhan. Veer etrafındayken Mişti genelde normalde olduğunun zıttıdır. Olduğundan farklı davranıyor. Çünkü ilişkisi onun için çok önemli. İlişkisini kurtarmak için her şeyi yapabilir. Hiç kimseyi teselli etmek için bu kadar uğraşmadı. Ama Mişti çok güçlüdür. Hiç kimseye ihtiyaç duymaz. Her zaman doğruyu yapmanın bir yolunu bulur. Hatayı ben yapsam bile bütün suçu kendinde bulur. Mükemmeldir. Kimse onun kadar mükemmel olamaz. Onu böyle görmek beni gerçekten üzüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ruhan, bunu Veer'le konuşmak istememeni kesinlikle anlıyorum. Buna mecbur değilsin. Ama lütfen benimle gel ve söylediğim şeyleri destekle. Bir şey söylemesen de lütfen, lütfen benimle gel. Lütfen Ruhan. Lütfen.
Tamam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Mavi tik. Demek ki bir mesajımı okudu. Ama cevap vermedi.
Mişti?
Hala?
Ne oldu tatlım? İyi misin? Yoksa hala Vir'le barışmadınız mı?
Hala? Ben Veer'i gerçekten seviyor muyum?
İçeri gel. Otur.
Vir, Mişti'nin yaptıkları akla aykırıydı. Ruhan da böyle düşünüyor. Mişti'nin kendi sebepleri vardı ve öyle davrandı. Ayrıca işte de bir sürü stres altında ve...
Neden onu savunuyorsun? Mişti beni görmeye geldi. Ve inan bana onu görmek istedim. Ama ben çıktığımda o gitmişti bile. Biliyorum, bir sürü olay yaşandı, sinirlendiğimi de biliyor. Ama toplantıda olduğum için dışarı çıkamadım. O da sinirlenip gitti. Sekreterim ona beklemesini söylemiş ama beklememiş.
Kızmakta haklısın. Ama bir kez de onu düşün. Bütün gece sana ulaşmak için uyumadı. Telefonu açmanı ve senden özür dilemeyi bekledi. Sen onu aramadın Vir.
Pari, yaptığı şeyleri görmezden gelemezdim. Fakat zaman geçtikçe olayı abarttığımı, hata yaptığımı anladım. Telefonuna cevap vermeliydim.
Vir, bana bir söz vermeni istiyorum. Sebebi kim ya da ne olursa olsun asla ama asla kimseyi Mişti'nin önüne koymayacaksın. Bu ilişkinin devam etmesi için elinden geleni yaptı. Bana güven. Mişti seni sevdiği gibi başka hiç kimseyi bu kadar sevmedi.
Ve biz bir aileyiz. O da bizim ablamız. Ve bizi sorumluluğu olarak görüyor. Düğününüze iki ay kaldı. İki ay içinde her şeyi çözmek için elinden geleni yapıyor. Bizim maddi güvencemizi sağlamak için arka arkaya işler alıp duruyor. Bu yüzden uykusuz geceler geçiriyor. Kimseyi yüzüstü bırakmamak için. Biliyorsun, fazla müşteri alabilmek için kimi zaman günde altı toplantıya katılıyor. Böylece bırakmadan önce her şeyi bana öğretip işleri tamamen bana devredecek. O benim sorumlu olmamı istiyor. Evlilik hazırlıklarıyla birlikte bir sürü de iş yükü var. Her şeyi tek başına halletmek istiyor. Çünkü aynı zamanda mükemmelliyetçi. Her şeyin mükemmel olmasını istiyor. Eğer sen onun duygularını anlayamazsan kim anlayacak Veer? Doğrusu Ruhan'a söylediklerinin asıl sebebi Anş'ı ve beni korumak içindi. O yüzden bana olanlar yüzünden sinirlendi. Anş'ı da sigara içerken görünce tamamen deliye döndü ve kendini kaybetti. Bu Ruhan hakkında değil. Bu tamamen ailesi hakkında. Bir günde bir sürü aksilik oldu. Her şey bir anda ters gitmeye başladı. Hele de doğum gününde. İnan bana Veer, bu Ruhan değil başkası da olsa o yine aynı şekilde tepki verirdi. Veer, Mişti çok baskı altında. Her şey hallolduğundan emin olur olmaz düzelir.
Neden bana çok çalıştığını ve yorulduğunu söylemedi? Nereden bilebilirdim ki? Ruhan, doğruyu söyle. Hala dün Mişti'nin yaptıkları yüzünden üzgün müsün? Bak, yakında benim eşim olacak. Ama sen de benim kardeşimsin. Eğer ikinizden biri diğerini üzerse ben de çok üzülürüm. Mişti ile hayat boyu bir bağım olacak ama sen de arkadaşımsın. Ve bizim aramızda da bir ilişki var. Evlendikten sonra sırf Mişti seni sevmiyor diye seninle arkadaşlığımı bitirmeyeceğim. Her neyse. Sonuçta senin Mişti ile benim kavgamın sebebi olmanı istemiyorum. Asla.
Vay canına. Sanırım herkes bugün konuşmasına çalışıp gelmiş.
Bu bence hiç de öyle büyük bir sorun değil. Mişti çok tepki verdi, evet, ama benden özür de diledi. Bu konunun kapanması için gelip benden özür diledi. Veer bak, senin bu duygusal tarafın beni Mişti'nin sinirinden daha çok korkutuyor. Bu küçük bir olaydı. Neden uzatıyoruz ki? Konuyu kapatalım artık. Sorun çözüldü. Çocuklar, lütfen gülüp konuyu kapatalım.
Ruhan, Mişti de ben de hayatımızda olduğun için şanslıyız. İnan bana.
Biz de çok şanslıyız ama burası çok sıcak.
Mişti. Mişti. Sakin ol artık. Hiçbir şey mahvolmadı. Her şey düzelecek. Acı çekmene gerek yok. Kendini Veer için çok değiştirdin sen. Şimdi de ona olan sevgini sorguluyorsun sadece.
Bilemiyorum hala. Hala, çok, çok huzursuzum. İçimde kötü bir his var hala. Bunu, bunu çok düşündüm ve her şeyi planladım. Evlenmeye böyle karar verdim. Bunun büyük sorumluluk olduğunu biliyorum. Bu konunun ciddiyetinin de farkındayım. Yaptıklarım ellerimden sanki kayıp gidiyor. Bunu hissediyorum. Sanki hiçbir şeyi kontrol edemiyormuşum gibi. Kimseyi üzmek istemiyorum hala. Veer'le evlenmek benim için doğru karar mıydı? Söylesene hala. Ben Veer'i gerçekten seviyor muyum?
Mişti, niye düşünüyorsun? Bak, Veer'in sana kızgın olduğunu kabul ediyorum. Ama ona zaman ver. Eminim ki senin hislerini de anlıyordur. Bak Mişti, seni tanıyor ve hepimizi de tanıyor o. Yanılmış olamazsın çünkü sen her şeyi detaylarıyla düşünürsün hep. Birinin kalbini kırman nasıl mümkün olabilir? Neden korkuyorsun sen?
Ben, ben, ben korkuyorum.
Sonuçta ben babamın kızıyım. Ama annemin de kızıyım. Ben daha çok annem gibiyim. Değil mi?
Bak canım, kendine bu kadar yüklenme. Kunal'ın yaptığı yanlışların bedeli zaten ödendi. Bunları düşünme. Eski anılarından kurtul. Babanın kızı olduğunda doğru. Ama asla ruhunun Molly'ninki gibi saf olduğunu sakın unutma. Hı? Seni büyütmekte İşan'ın da çok etkisi oldu tatlım. Yani hiçbir şey ters gidemez.
Evet. Evet. Ben annemin kızıyım. Ve ben ona benziyorum. Değil mi?
Evet. Bak Mişti. Sen güçlü bir kızsın. Hem de çok güçlüsün. Kendini güçsüzleştirme. Bu verilen sözler ve ilişkilerin hepsiyle baş edebilecek birisin sen. Nasıl yapacağını biliyorsun.
Bak, gerçekten çok üzgünüm. Belki de Ruhan'la aranızdakilere hiç karışmamalıydım. İkiniz de bu yanlış anlaşılmayı düzeltecek kadar mantıklı insanlarsınız. Neyse. Kızması gereken kişinin seninle hiçbir sorunu yok. Ama söz veriyorum. Ben bundan sonra Ruhan ve senin aranızdakilere karışmayacağım.
Miş? Miş, lütfen ağlama. Sana kızgın değilim ben.
Damat sen buradasın. Harika bir şey bu. Teşekkür ederim. Mişti'nin ne kadar üzüldüğünü anlatamam sana. Aa, neden dışarıda dikiliyorsun? Hadi, hadi herkes içeri girsin hadi. Herkes. Hepinize süt hazırlayacağım. Hava çok sıcak. Ha? Sütünüzü de içince her şeyi daha iyi göreceksiniz. Oturun.
Ruhan! Nereye gidiyorsun? Otursana.
Ben...
Evet bak. Son zamanlarda yanlış anlaşılmalar yaşandı. Ama artık her şey yoluna girdiğine göre hepinizle konuşmam gereken şeyler var. Mişti, düşünüyorum da şirketinizde aldığınız bütün işleri Pari'ye devretmelisin.
Ama Vir...
Aması yok Mişti. Pari şimdiye kadarki projelerde iyi iş çıkarttı. Demek ki artık hazır. Bundan sonraki projelerle o ilgilenebilir. Sen çalışırken çok yorulduğunu biliyorum. Bence yapman gereken şey bu. Benim için yapman gerektiğini düşün. Ben istiyorum. Senin için de iyi olacak. Miş, hala bana kızgın mısın? Tamam, kulaklarımı tutuyorum. Lütfen artık beni affet. Bak bana, maymun gibi görünüyorum. Eğer beni affetmezsen bütün gün böyle gezeceğim. Lütfen beni affet. İşte böyle. Gülümsemeye devam et. Söyle bakalım, teklifimi kabul edecek misin? Pekala. Bu arada Ruhan'la bir sorunun kalmadı değil mi? Bak, eğer bir sorun varsa söyleyebilirsin. Çekinmene gerek yok. Yeni başlangıçlar yapılacak yeni bir gün. Değil mi?
Bakın, biz hepimiz olgun insanlarız. Zamanla bütün sorunları çözebiliriz, tamam mı? Mişti, Ruhan'ı çok iyi tanırım. Geçen gün burada kalmakta diretti. Fakat sana sormam gerekiyor. Bir sorun varsa bana söyleyebilirsin. Ruhan benimle kalabilir. Harika. O zaman Ruhan'la aranızda bir sorun yok. Öyle mi? Şimdi düğün hazırlığı zamanı. Mişti, düğünle ilgili bütün hazırlıkların um, Ruhan ve Pari yapsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.